İlk, ilk yaptığım filmler de özellikle biraz daha hani e, politik film olarak direkt değerlendirilen filmler olduğu için kimlikle de ilgili bir şey. Biraz daha e, e, bazı demokratik kurumların olmasına inandığım için de, yani belli bir e, gerek sanat alanında gerek e, Kürtlerin çeşitli haklarını korurken çeşitli kurumlarına, kuruluşlarına ihtiyaç olduğunu düşündüğüm için, böyle bir kurumlaşma çabası içinde olduğumu düşündüğüm için de belki de. Tabii bunlar farazi şeyler de olabilir ama sonuçta sonuçları karşılaştırdığımızda burada hala böyle bir zihniyetin devam ettiğini söyleyebilirim.
Bir şey söylemek istiyorum. Bana katılır mısınız?
Evet.
Bulgaristan'da faşist olduğunu açıkça ilan eden bir parti var. Ataka Partisi. Ve bir numaralı düşmanı Türk asıllı Bulgar vatandaşları. Ve bunlara günde on dakika radyo televizyon yayını yapılmasına karşı çıkıyor şiddetle partinin lideri. Kendi adıma şöyle düşünüyorum. Yani bu tür bir baskıcılığa dünyanın her yerinde karşı çıkmak hepimizin görevidir. Bugün Kürtçe diliyle ilgili böyle bir e, özgürleştirme e, tavrını, özgürleştirici yasaları gönülden destekleyen insanların yarın öbür gün millet ne derse desin, ister şovenizm olarak algılasın, ister Türk milliyetçiliği olarak tanımlasın, Bulgaristan'daki faşist bakışı da eleştirmeye, yerden yere vurmaya, oradaki Ataka Partisi'nin tavrını e, mercek altına almaya da hakkı doğabiliyor. Yani bu anlamda ana dile yönelik e, böyle baskıcı yaklaşımlar dünyanın neresinde olursa olsun özgürleşmenin, demokratik hayatın karşısındaki en büyük düşmanlardan biri diye düşünüyorum. E, ve birine karşı olmayanın diğerine de karşı olmaya hakkının ortadan kalktığını düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum, bana katılır mısınız?
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani bu konuda bir çifte standartlı davranmak zaten hemen e, milliyetçiliği, ırkçılığı, bir e, ulusun, bir halkın başka bir halk ulus üzerinde, bir etnik grubun başka bir etnik grup üzerinde daha fazla değerli olduğunu kabul etmek anlamına gelmiş oluyor.
Evet.
Zaten Türkiye'de özellikle Kürt meselesi bağlamında süren sorunun da temelde bu milliyetçilikten kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, ama tabii ki özellikle aydınlar, sanatçılar, film çekenler, yani hayatı daha çok tanıyan insanlar, daha çok e, hayatın içine giren insanlar, karakter yaratan insanlar. Yani bunların da bu bakışla bakmış olması çok daha tehlikeli.
E, biraz önce dediğim gibi e, başka bir risk doğurabiliyor. Aslında hani faşizm dediğimiz şey de e, kaba bir baskı değildir. Yani o zaman tehlikeli değildir. Yani çok gizli sansür, iç sansür, otosansür gibi e, detaylara falan girmeye başladığında toplum içerisinde işte e, Ahmet Kaya'nın şarkısını dinlediği için bile korkan ya da onu sırf dinlediği için onu yargılayan, saldıran gibi yaşamın çok küçük detaylarında başlıyor aslında bu e, mesele.
Hı hı.
Yani bunların aşılması aslında gerekiyor.
Harika bir giriş konuşması oldu ve bir usta sevgili Gani Rüzgar Şavata durdurak bilmeksizin filmler yapıyor. Bazen televizyon için, bazen doğrudan beyaz perde için. Ee, en son çalışması Türkiye'de gösterime girdikten sonra sınırlarımızı aşarak çeşitli ülkelere gitti. Özellikle Kuzey Irak'taki sinemalarda, video kulüplerde, D V D kulüplerde hani bestseller haline geldi meşhur Frenkçe tabiriyle. Evet. Reklamdan sonra Gani Usta'ya, Türk sinemasının kahrını çok çekmiş bu değerli sanatçıya sözü vereceğim ama reklama girerken istiyorum ki son filmi, oldukça iyi ses getiren son filmi, iki isimli Kara Güneş, bazı dağıtımlardaki adı Kara Güneş ama yaygın adı Saddam'ın Askerleri.
Aslında gerçek ismi vardı. Evrenin askerleri de işte Saddam'ın askerleri yaptı. Yani kılıf kılıf değiştik, evet.
Öyle mi? E, reklama girerken Saddam'ın Askerlerinin fragmanını yayınlıyoruz. Kısa bir reklam arası, döndüğümüzde söz sevgili Gani Rüzgar Şavata'da. Evet, e, iki bin dokuz muydu üstadım filmin yapım tarihi?
iki bin sekiz.
iki bin sekiz, iki bin sekiz, iki bin sekiz iki bin dokuz arasında çekildi.
iki bin sekiz iki bin dokuz.
Hala da çeşitli ülkelerde gösterimde.
Türkiye'de yaz sınırında yasaklandı yalnız. Tabii yani.
Onları konuşalım. Evet, Saddam'ın Askerleri.
Saddam'ın askerleri. Diğer adı soykırım.
Karılarınızı hangi inlere soktuysanız çıkarın.
Am Müslümanın, am kurbanın.
Bir halkın soykırıma karşı onurlu direnişi. Saddam'ın askerleri. Kimler yönetiyor? Komuta zincirinde kimler var? Kime bağlılar ve kime karşılar? Bildikleri tek şey öldürmek. Saddam'ın askerleri. Ya kullandıkları silahlar kimin?
Özgürlüğümüzü kimse elimizden alamaz.
Ya soykırıma uğrayanlar? Tek şansları var, onurlu direnmek ve ölmek. Yaşamaksa mucize. Türkiye, İran ve Irak sinemacılarının ortaklığında Türkçe, Kürtçe, Farsça üç dilde bir sinema şöleni. Yönetmen Gani Rüzgar Şavata.
Evet, reklamlardan hemen önce Saddam'ın askerlerinin geniş bir fragmanını izledik. Bu ülkede sinemayla öyle ya da böyle ilgilenen herkes bilir ki o Malatya doğumlu, Kürt asıllı bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bir sinema yönetmenidir. Ve yine bu ülkede sinemayla yüzeyden de olsa uğraşan herkes bilir ki Yeşilçam'ın sefasını sürenlerden değil, cefasını çekenlerdendir. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Ben dahil yine herkesin bildiği çok önemli bir özelliği vardır ki bu toprakları, bu toprakların insanlarını Türk, Kürt, Acem, Çerkez ayırt etmeden çok seven bir sinema sanatçısıdır. Bu sevgisini, bu coşkusunu da filmlerine hep yansıtmıştır. Gani Rüzgar Şavata.
Evet.
Evet, bir geleneğin, bir akımın en kıdemli temsilcisi olarak sizi bu akşam ağırlıyoruz. Gani abi, bu meselelere, sinemadan başlayıp hayatın geneline, dağlara, mermilere kadar uzanan bu meselelere, Türk sinemasının içinde yirmi beş yıldır olan bir duayen isim olarak nasıl bakıyorsunuz abi?
Öncelikle teşekkür ederim arkadaşlara, değerli yazarlarımıza, film eleştirmenlerimize, sizlere, programınıza, televizyonumuza böyle bir konuya değindiğiniz için. Biraz evvel kardeşim, yönetmenimiz Kazım Öz, işte son filmim yasaklandı, festivallere bile alınmadı.
İyi bilsin ki daha dün işte Yassıada'nın kurbanlarını anma tarihiydi. Onların yarısı infazları, Deniz Gezmişler'in yarısı infazları, Yılmaz Güney'in dışarıda gidip ölümü, Ahmet Kaya'nın bir klip çekeceğim deyip dışarıda ölmesi ve iyi bilsin ki Gani Rüzgar Şavatan'ın Antalya Film Festivali'ne dayak yemesi ve iyi bilsin ki iki bin yediye kadar Gani Rüzgar Şavatan'ın yurt dışına çıkamayışı ve iyi bilsin ki Gani Rüzgar Şavatan'ın her filmi yasak, her filmi sansüre uğradı. Gani Rüzgar Şavata'yı yönetmen diye aralarına almadılar. Ama Gani Rüzgar Şavata halkın verdiği cesaretle, Yaradan'ın verdiği maneviyatla kimliğini de korudu. Türk sineması demiyorum, Türkiye sinemasını da korudu. Biraz evvel bir şey gördüm işte, yeni Kürt sineması diyor. Hayır, ben vallahi elhamdülillah Müslüman olduğum kadar elhamdülillah da Kürdüm. Onur, şeref, gurur duyuyorum. Ama ben Kürt sineması demeye değil, Türkiye sineması demeye varım.
Güzel.
Türkiye sineması demeye varım. Ve inanıyorum bu iki yürekli kardeşim de aynı yüreği, aynı sevdayı taşıyorlar. Her şeyde. Ne mutlu Kürdüm demem ben.
Ya da Anadolu sineması.
Ama kardeşim, karşımdakiler ne mutlu Türk'üm demesin. Ne mutlu Türkiye'liyim. Ne mutlu Türkiye sinemasına. Ben, biz bunun için mücadele ediyoruz. Biz güneşi balçıkla sulamaya kalkanlara karşı biz mücadele ettik. Biraz evvel benim filmim Saddam'ın askerleri bugün Irak'ta.
Evet.
Benim filmim aynadır. Benim filmim kimliktir. Benim filmim bu tarafta baktığın zaman Türkiye'nin kimliğidir. Benim filmim Diyarbakır cezaevleridir. Benim filmim on iki Eylül cuntasının, evrenin askerlerinin yaptığı işkencedir, zulümdür. Bunun için sansür yedi, bunun için yaş sınırı yedi. Biz